Down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. What you know about? What you know about? What you know about? Astro. What you know about? I feel like an astronaut in the falling out in a drought. No flow rain wasn't pouring down. See that pain was all around. See my mode was kinda lounge. Didn't know which way to turn. Flow was cool, but I still felt burned. Energy up, you can feel my surge. I'ma kill everything. Put this shit in a frame. Better know I don't blame everything that I say. Man, I seen you deflate. Let me elevate. This ain't a prank. Have you walking on a plane? Both hands together, God, let me pray. I've been going right, right around, call that relay. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
Herkese selamlar. Bu seferki videomuzda sizlere 3200 TL bütçe ile AMD Ryzen'li gün stokta var olan parçalarla en giriş seviyesi sistem nasıl toplanır sizlere onu göstereceğiz. Bu videoyu yapma amacımız da o. Çünkü bazı arkadaşlar diyor ki, mesela bazı insanlar veya şöyle düşünüyor. Ya ikinci el riskli. Evet tabii riskli. Ben sıfır sistem yapmak istiyorum. Kendimi kuracağım. İlk kendim dokunacağım demek istiyor. Bu seferki videomuzu onun için yapıyoruz. Hem bazı arkadaşlar demişti ki abi hep Intel sistem topladın, AMD hiç toplamıyorsun. Bu sistemde o arkadaşlara gelsin, hepinize gelsin diyorum. Şimdi burada tekrardan söylüyorum videonun başında. En giriş seviyesi parçalarla yapıyoruz bunu. Zaten bilenler, şimdi ben parçaları tek tek söyleyeceğim. Bilenler bilir. Bu parçalarla beraber sistem toplam 3200 liraya gelmiş oluyor. 3200-3300 liraya gelmiş oluyor ve tamamen sıfır. Şimdi şöyle anakarttan bir başlayayım. Hatta anakarttan başlamadan önce ama ben şöyle bir şey de söyleyeyim. Videoyu izleyip like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım şimdiden. Şimdi geçelim parçalara. Anakart olarak MSI A320M A Pro anakartı kullandım. En giriş seviyesi. Soğutuculara gayet yeterli, güzel, MOSFET'leri güzel, kaliteli, giriş seviyesi bir anakart. Bu anakartımızın bir dezavantajı var. M.2 desteğimiz yok. Bununla bilginiz olsun. Anakartımız maksimum 32 GB'a kadar RAM destekliyor. A320 sokete sahip, chipsete sahip. 430 lira fiyatı var.
Şimdi bazı arkadaşlar alta veya <laughs> bazen biliyorsunuz çok bilen kişiler oluyor mesela. Hani böyle gereksiz yorum atabilen kişiler oluyor mesela. O da şöyle şimdi diyecek ki videoda da söylüyorum zaten hani bak en giriş seviyesi diyorum mesela. O diyor ki şunu kullansan daha iyi olurdu mesela. Ya şöyle söyleyeyim. Bana biri kafadan parça söylesin mesela. Ben direkt hangi oyunda hangi FPS'i, hangi sıcaklık değerlerini vesaire görebileceğini zaten %90 tahmin oranında doğruluk oranıyla söyleyebilecek kapasitedeyim. Yani nerede ne kullanacağımızı çok iyi biliyoruz. O konuda arkadaşlar merak etmesinler. Bütçeye dikkat edin. Bakın bütçeye bakarak yorum yapın. Hani bazı o bilen arkadaşlar <laughs> bütçeye bakarak yorum yapsınlar. Şimdi B450 kullansam bütçe 3200 değil de 3400 olacaktı. 3300 olacaktı mesela. Veya bu ana ekran kartıyla başka bir şey kullansaydım bütçe bu olacaktı. Ben 3200 dedim, 3200'ü geçirmeyecek şekilde topluyorum sistemi. Tabii ki de parayı veren düdüğü her zaman çalar. Bunlar böyledir. Şimdi anakarttan sonra işlemcimize geçelim. İşlemcimiz Ryzen 5 1600 12 nanometre olanını aldık. Biliyorsunuz bunun iki versiyonu var. Bir 14 nanometre ve 12 nanometre. 12 nanometre olanın sıcaklık değerleri daha iyi 14 nanometreye göre. Yani mümkünse siz de gidip 12 nanometre olandan alın. İşlemcimizi de sıfır aldık. Maalesef işlemcimizin fiyatı 1050 lira. İşlemcimizin 19 MB ön belleği var. 6 core 12 thread'lik. Hala günümüzde gayet yeterli ve güçlü bir seviyede işlemci. İşinizi çok rahat bir şekilde görecektir. RAM olarak Crucial Ballistix 3200 MHz'lik CL16 gecikme değerine sahip RAM'ini kullandık. Tek modül 8 GB var. Şimdi burada normalde tek modül 8 GB günümüz için artık yetersiz. Mümkünse 8 artı 8 16 GB yapın ve çift modül yani dual channel olarak kullanın. Performansınız bayağı yükselecektir. Zaten 8 GB günümüz için yetersiz ama şu an oyunda testini yapacağımız oyunlarda bu RAM yine yeterli gelecek bize ama 16 GB RAM'imiz olsaydı, dual channel olarak kullanmış olsaydık oyunlarda FPS'lerimiz daha yüksek olacaktı. Ben şu an giriş seviyesi en ucuz çalıştırılabilir halde sıfır şekilde nasıl sistem toplanıyor onu gösterdiğim için tek 8 GB kullandım. Mümkünse bütçeniz varsa 8 artı 8 16 GB yapın. RAM'imizi biz 400 liraya aldık. Siz bu RAM'den değil de XPG mesela ADATA XPG 3200 MHz'lik yine RAM vardı. XPG GameX hatta, evet. O RAM'in fiyatı geçen gün gördüm. İtopya'da 320 liraydı zannedersem. Tekrardan zamlanmış olabilir ama o RAM'in fiyatı daha uygun. Soğutucu olarak AMD'nin kendi stok fanını kullandık. Zaten yeterli geliyor, sıkıntı yok. SSD'miz şurada. SSD olarak Kingston 240 GB'lık bir SSD'sini kullandık. Anakartımızda M.2 desteği olmadığı için biz normal SSD kullanmak zorunda kaldık. 240 GB'lık SSD'yi de 280 lira, 300 lira gibi fiyatı, hatta 260 lira gibi fiyatları bulabilirsiniz. Power supply olarak Gigabyte'ın ben 500 Watt'lık 80 Plus'lık bir power'ını kullandım.
Bu power'ımız şu an gayet yeterli. Hatta bu sisteme zaten 350 Watt power bile şu anda yeter. Çünkü ekran kartımızın ekstra bir güç girişi, güç ihtiyacını yok. Anakarttan çekiyor tamamen. Power'ımız o yüzden bize gayet yeterli gelecektir. Kasayı aldığımda kasanın egzoz fanı yoktu. Ben bunu kendim sonradan taktım. Bir fansız geliyor yani kasa. Boş, boş kasa aldığınız zaman kasaya maliyetten kısmak için fan koymuyorlar. 15-20 liraya şöyle fan alıp fan takarsanız bir miktar daha iyi olacak. Soğutmanız, en azından sirkülasyon sağlarsınız içeride. Sıcak havayı dışarı vermiş olursunuz. Ekran kartı olarak Asus Ares RX 550 2 GB DDR5 kart kullandım. Bunun 4 GB versiyonu da var. 2 GB versiyonu var. 2 GB ile 4 GB versiyon arasında ortalama 100-150 lira gibi fiyat oynuyor. Şimdi ben dediğim gibi en ucuz nasıl toplarım diye yaptığım için videoyu bunu o yüzden yaptım. Şimdi RX 550 bu işlemcinin yanında biraz şöyle kaldı. Yani şöyle düşün, şöyle söyleyeyim. Bu işlemciye daha iyi ekran kartı takabilirsiniz. Ne takarsınız? 1050 Ti, RX 570, GTX 1650 bu ekran kartlarını takarsanız samimi söylüyorum şu kasa, yani bu işlemci sayesinde şu kasa bambaşka bir boyuta taşınır. Oyunlar konusunda, FPS konusunda. RAM'i 8+8 16 yaparsanız ekran kartında 1650 veya RX 570 takarsanız bambaşka bir boyuta taşınır bu kasa. Fakat şöyle bir şey var. Ekran kartı fiyatları şu an inanılmaz uçuk durumda. İnanılmaz seviye bir durumda. RX 550'yi koyma sebebim bunu kolay bulabilirsiniz. Hala sıfırları var. İkinci elini almanıza gerek bile yok bu ekran kartının. Sıfırlarla ikinci eli fiyatı neredeyse aynı zaten. RX 550 günümüz oyunlarında 1080p'de mesela Cyberpunk'tan vesaireden bahsetmiyorum. PUBG gibi oyunlardan bahsediyorum ve Apex Legends gibi oyunlardan bahsediyorum. 1080p düşük ayarlarda 30-40 FPS size verir. Ama işte Rainbow Six Siege, CSGO, LoL, Valorant, GTA5 tarz oyunlarda yüksek ayarlarda, orta ayarlarda çok rahat bir şekilde oynayacaksınız. Ama dediğim gibi bu ekran kartını değil işte 1650 veya hani elinizde vardır, kardeşinizde vardır, akrabanızda vardır. Uygun fiyat alabilirsiniz. Onu alın takın. Bu ekran kartı yani sistem daha iyisini hak ediyor. Hak ediyor. Biz o yüzden sıfır en giriş seviyesi nasıl yapardık diye bunu taktık yani. Şu an kart stoğu yok. RX 570 taksanız şu anda 1700, 1800, 2000 lira. 1050 Ti isteseniz şu anda 1500 lira fiyatları. O yüzden yorum yapacak, tekrardan söylüyorum yani yorum yapacak arkadaşlar varsa benim videoyu tam izlesinler, o şekilde yorumlarını yapsınlar. Kasayı da söyleyeyim. Kasada GameTech 0 GT 09 olması lazımdı modeli. Bu kasayı 194 liraya aldık, yani 200 liraya aldık. Bunu da N11'den aldık. Sıfır kasa yine. Çok kaliteli değil ama işimizi görecek orta seviye bir kasa. Maksat sistem dışarıda kalmasın. İsteyen bu kasada rgb vesaire yok. İsteyen 280 lira fiyatı vardı zannedersem en son. 280 lira verip Russian kasaları da var rgb. O kasalardan tercih edebilirler. Şimdi kasanın içiyle dışıyla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi sisteme geçelim oyun testlerine. Bakalım oyunlarda FPS'lerimiz ne olacak. Orada birlikte hep beraber bir görelim. Evet, şimdi geçtik sistemin oyun testlerine. Ryzen 5 1600 işlemcimiz 6 core 12 threadlik 3.2 GHz 8 GB DDR4 3200 MHz RAM'imiz var. CL16 gecikme değerine sahip. RX 550 Asus'un biliyorsunuz 2 GB VRAM'e sahip bir ekran kartını kullandık. Şimdi Remote testimizle başlayalım. Şu anda FPS'imiz 45. Hangi ayarlardayız bir onu göstereyim ben sizlere. 1360'a 768 çözünürlükteyiz. Şimdi neden testleri 1080p'de yapmıyorum? Bunun birinci sebebi, daha önceki videolarda demiştim ki hani biliyorsunuz eski parçalı sistemler yapıyorum ya. Zaten insanların o parçaları toplayacak kişilerin zaten genelde bütçesi olmadığı için monitörler de genelde 720p oluyor. O yüzden testleri o şekilde yapıyordum. Ve bunun bir sebebi daha var. Benim 1080p monitörüm yok. Ben monitörü sistemleri test etmek için kullanıyorum. Yani görüntü geliyor mu vesaire diye kullanıyorum. Normalde ben kendim oyun oynadığım zaman kendi notebook'um var. Ondan oyunlarımı oynuyorum. O yüzden 1080p monitör gereğini bulmamıştım zamanında. Bu monitör bana yetiyor. Yani sistemlerin testlerini yapmama yetiyor. Ama ilerleyen zamanlarda böyle sistemler topladığımız için 1080p monitör bize gerekli olacak. Çözünürlüğümüz 1360 768. Ayarlarımız ortada şu anda. Şu an işlemci kullanım oranımız %7, %11 civarlarında. 3700 MHz, 3600 MHz olarak çalışmakta. Ekran kartı kullanım oranımız şu anda %100. Ekran kartının sıcaklığı 62 derece. İşlemcimizin sıcaklığı şu anda 43 derece gördüğünüz gibi 42-43. Kasamız soğutma konusunda kendisi fazla açıklık yok. Hani bu RGB tamamen gaming kasalar var mesela, böyle fanları mesela nasıl örnek vereyim size, GameTech Zeus, GameTech Velar gibi yeterli havalandırmaya sahip değil. Zaten içinden fan bile çıkmıyor. Fanını söyledim hatta ben kendim taktım diye. 1050 Ti RX 570, ondan sonra GTX 1650 ekran kartı taksanız bu sisteme, yani boyut bambaşka bir boyuta taşınacak. Onu ben size söyleyeyim yani. Ama bütçe 3200 TL, 3200 TL'ye bu olur. Şu an 1050 Ti bile alsanız 1500 lira gibi fiyatı var. Yani Remote FPS'imiz bu şekilde olacak. Biz başka bir oyuna geçelim şimdi. Daha fazla bakmaya gerek yok. FPS'imiz gördüğünüz gibi genelde 40 ile 50 arasında, 60 arasında gidip geliyor. Evet, şu anda Shadow of Tomb Raider testimizdeyiz. Şöyle ayarları bir göstereyim. 1360 768 çözünürlükteyiz yine. Ayarlarımız low'da şu anda. En düşükte değil, low'da. Evet, şu an FPS'imiz 47, 48. İşlemci kullanım oranı görüyorsunuz değil mi? Yine çok düşük kullanım yani orada kullanım oranı. Yani bu şu demek oluyor. İşlemci gayet yeterli. Ekran kartımıza bakın. Kullanım oranı %100 şu anda. Sürekli tekrar ediyorum bakın. Daha iyi ekran kartı takabiliriz. Ama şu anda oyun gayet akıcı. Oynanabilir bir seviyede. Şu an FPS'imiz 52-53.
60 FPS'i gördük. Genelde zaten 50-60 civarlarında olacak FPS. İşlemci sıcaklığımız şu an 41 derece. Ekran kartı sıcaklığımız 63 derece. RAM kullanım oranı 6500 MB olarak gözüküyor şu an. Dediğim gibi 8 GB özellikle bu tarz oyunlarda yetersiz. Buradaki olay tamamen yani sistemi etkileyecek şeyin en önemli şeyi şu anda bu sistemde ekran kartı. Ekran kartı. Evet, şimdi CSGO testimizdeyiz. Şöyle ben size ayarlarımızı göstereyim. CSGO'da bakalım. 1367 168'deyiz yine. Ayarlarımız yüksekte. MSA falan vesaire onlar kapalı. Çoklu CPU kullanımımız da açık şu anda. FPS izleyici modunda şu an 180, 200, 320. Tabii sizin içinden geçerken tabii sonra <laughs> aldanmayın yani. 320 bir kere gördük diye uf 320 olacak diye bir şey yok. Bu arada pingimiz var biraz. Biraz değil, bayağı var hatta. Şöyle silahımızı alalım. 120 pingle artık nasıl oynayacaksak. Evet, şu an FPS'imiz 200-220. Zaten genelde CSGO oynayanlar 1367 168 bile değil hatta 1024 oynayan oynuyorlar. 800-600 oynuyorlar. 1280 720 böyle daha böyle büyük büyük görmek için. Çözünürlüğe düşüyorlar. CSGO'da bu sistem zaten gayet iyi gelecek. Yani 220 FPS, 200 FPS. Şöyle bir birilerine sıkalım bakalım. Var mı buralarda kimseler? Yok. Soldaymış ya. Bak ya. Bunu 1080'e falan alsanız bu sistemde nasıl şöyle söyleyeyim. 100-120 FPS'i rahatlıkla görürsünüz. Rahat. Ya 90, 100, 120, 140 FPS'leri görürsünüz rahat bir şekilde. Hiçbir şüpheniz derdiniz olmasın. Gönül rahatlığıyla CSGO oynayan adam bu sistemden alabilir. Güncel olmasını istiyorsa, sıfır olmasını istiyorsa parçaların. Tabii ki de ikinci elde biz biliyorsunuz daha uyguna, daha yüksek FPS alan sistemler topluyoruz. Ama ben sıfırdan yanayım, sıfır olsun istiyor derseniz işte bu sistem sıfır sistem, minimum alınabilecek en ucuz sıfır sistemlerden bir tanesi diyebiliriz. Ping var hala ya. Genelde 200 FPS'teyiz. Abi adam vuramadık ya. Vallahi bir adam vuramadık ya. Neyse, CSGO testini daha fazla yapmaya gerek yok. Şimdi bir de meşhur vazgeçilmez, hala oynanmaya devam edilen oyun GTA 5'in testine bakalım. Ondan sonra videomuzu orada sonlandıralım. Gördüğünüz gibi CSGO'da sistemimiz canavar gibiydi. Diğer oyunlarda zaten oynanabilir seviyedeydi, akıcı seviyedeydi. Şimdi bakalım bir GTA 5'te nasıl olacak. Evet, şimdi GTA 5 testimizde şöyle FPS'i göstereyim, şu ayarları göstereyim ben size. 1360 768 çözünürlükteyiz. Ayarlarımız high'da, yani yüksek ayarlardayız şu an.
Yılların oynama var ya, hala grafikler insanın gözüne hoş geliyor ya. Güzel yani. İşlemci kullanım oranımız şu anda %25 civarlarında, %30 civarlarında. Ekran kartı kullanım oranımız şu anda %100. FPS'imiz 80-75 o civarlarda. Şu aslında bir silah alsak, şöyle tarasak birilerini. 90 FPS. Araç sürerken de FPS'imiz şu an 73-70 civarında. 1360'a 768 high ayarlarda tahminimce genel olarak yani gördüğümüz üzere 70 ile 90 FPS arasında gidip geleceğiz. Şimdi bu sistemi toplayıp da 1080p'de oynamak isteyen arkadaşlar, tabii ki de bu oyunu 1080p'de oynamak daha güzel. 1080p'de oynamak isteyen arkadaşlar da 1080p yine bu orta ayarlarda, yani GTA 5'in aslında high'dı orta gibi bir şey olmuş oluyor bence. Yani high ayarlarda 60 FPS'i görürler. Düşürürlerse de 70-80 FPS'lere kadar çıkarlar 1080p'de. Her türlü GTA 5 oynayacak adam bu sistemde GTA 5'ini oynar. Bakın tekrar söylüyorum. Stokta var olan en giriş seviyesi en uygun ürünlerle sıfır olması şartıyla, yani şu an tamamen sıfır yaptık, olması şartıyla 3200 lira bütçeyle yapılabilecek sistem nedir onu gösterdik. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Yorum yapmayı unutmayalım. Bu tarz sistemler gelmeye devam edecek. Herkese keyifli oyunlar dilerim.